Karbon ayak izi denilen hususlar. Serçe parmağı baş parmağın yanına bir işaret koymuş. Su. O parmağın yanına emisyon. Sonra elektrik, sonra ulaşım, sonra basın, sonra atık, sonra geri dönüşüm, sonra gaz, sonra kişisel tüketim, sonra yakıt. Şimdi arkasını çeviriyorum. Bakın bu bakanlığın yayınladığı bir ayak izi. Göreceksiniz bunu. Arkasını çeviriyorum. Bunun devamı var. Ekoloji ayak izi bileşenleri. Karbon tutma ayak izi. Yani sizin karbonunuz. İki, tarım arazisi ayak izi. Yani tarımda olan gıdaların tamamen erişime zorlanması. Orman ayak izi. Ormanların belli bir seviyede azaltılması ve radyoaktif elektromanyetik sisteme karşı koruma gücünün ortadan kalkması. Otlak ayak izi, işte en çok üzerine durduğumuz konulardan biri de bu. Otlak ayak izi nedir? Ota ayak basmayan hayvan demektir. Evet. Otlak ayak izi. Bakın zaten o şeyi andırıyor. Otlak ayak izi. Ota basmayan hayvan. Nasıl bir hayvan? Sentetik ve yapay et projesine geçişin adımları. Bakın bunlar sadece Türkiye'de değil. Eş zamanlı bütün ülkelerde imzalandığı için aynı anda devam ediyor. Yapılaşmış alan ayak izi, balıkçılık sahası ayak izi. Toplu balık ölümlerini de bu kapsamda görebilirsiniz. Toplu tavuk ölümlerini de bu kapsamda görebilirsiniz. Bunları kendiniz de her yerde görebilirsiniz. Yazın buğdayların yanması, hayvanların toplu olarak öldürülmesi vesaire, bunların hepsi aynı plan doğrultusunda ilerliyor.